Bir zamanlar uzak bir diyarda güzelliğiyle dillere destan bir kraliçe yaşarmış. Her gün aynasının karşısına geçer ve şu sözleri sorarmış. Ayna ayna söyle bana, bu dünyada benden güzeli var mı hala? Kraliçenin güzelliğinden bile daha parlak bir ışık doğmuştu artık. Pamuk Prenses, bembeyaz teni, kömür gibi saçları ve kalbini ısıtan gülümsemesiyle herkesin sevgisini kazanmıştı. Doğayla iç içe, çiçeklerle dost, kuşlarla oyun oynardı. Günler geçtikçe kraliçenin aynasından gelen cevap değişmişti. Ayna ayna söyle bana, bu diyarda en güzel kim şu anda? Aynadan gelen yanıt kalbini buz gibi etmişti. Pamuk Prenses, ey kraliçem, o senden daha güzel artık. O an kraliçenin içinde kıskançlık karanlık bir tohum gibi büyümeye başladı. Kıskançlık artık kalbine hükmediyordu. Kraliçe sarayın en sessiz ve itaatkar adamını huzuruna çağırdı. Avcıyı. Ona emir verdi. Pamuk Prensesi ormana götür. Bir daha geri dönemesin. Ama avcının kalbi kraliçeninkinden çok daha yumuşaktı. Avcı Pamuk Prensesi ormanın derinliklerine götürdü. Ama onun masum gözleri kalbindeki kötülüğü eritmeye yetmişti. Seni öldürmemi istedi ama yapamam, dedi titrek bir sesle. Pamuk Prenses gözyaşlarıyla dolu bir bakışla teşekkür etti ve ormanın içine doğru kaçtı bilinmezliğe. Ormanda saatlerce yürüyen Pamuk Prenses küçük, renkli bir kulübeye ulaştı. İçeri girdiğinde minik sandalyeler, küçük tabaklar ve yedi minik yatakla karşılaştı. Az sonra kapı açıldı. Yedi cüce geri dönmüştü. Önce şaşkınlıkla bakıştılar, sonra gülümsemeler yayıldı. Pamuk Prenses'in masumiyeti onların kalbini hemen kazanmıştı. Kraliçe sihirli aynasından Pamuk Prenses'in hala yaşadığını öğrendiğinde öfkesinden deliye döndü. Benden güzel olan hala hayatta. Bu kez işi şansa bırakmadı. Büyülü kitabından tarifini buldu ve kırmızı parlak bir elma hazırladı. Sonra da kendini yaşlı, masum bir kadına dönüştürerek ormanın yolunu tuttu. Ormanda yürürken Pamuk Prenses yaşlı bir kadınla karşılaştı. Kadın elinde parlak, kırmızı bir elma tutuyordu. "Sana bu güzel elmayı getirdim," dedi. Pamuk Prenses şüphelenmeden elmayı aldı ve bir ısırıkta derin bir uykuya daldı. Pamuk Prenses zehirli elmadan sonra ormanda yere yığıldı. Yedi cüce eve döndüğünde onu baygın halde yerde buldular. Nazikçe kaldırdılar, kollarında taşıyarak kulübeye götürdüler. Sonra yumuşacık yatağa yatırdılar, gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Bir gün cesur ve iyi kalpli bir prens ormanda yol alıyordu. Cücelerin evine yaklaştığında onların hüzünlü bekleyişini gördü. Pamuk Prensesi gördüğünde kalbi derinden çarptı.
Onun uyanmasını diledi, sonsuz bir umutla. Prens, Pamuk Prenses'in elini tutup nazikçe öptü. O anda sihirli bir ışık yayıldı etrafa. Pamuk Prenses gözlerini açtı, dünyaya yeniden gülümsedi. Sevgi, en karanlık anlarda bile umudu yaşatırmış. Pamuk Prenses uyanınca ormanın derinliklerinde kötü cadının büyüsü çözüldü. Kraliçe yaptığı kötülüklerin karşılığını buldu ve ormandan sonsuza dek uzaklaştırıldı. Adalet yerini bulmuştu ve huzur geri gelmişti. Böylece Pamuk Prenses sevgiyle korunan yeni ailesinin yanında umut ve mutluluk içinde yaşamaya başladı. Orman dostluğun ve sevginin sesiyle doldu ve her son yeni bir başlangıcın kapısını aralar.